Sağcılar için büyük tarihi bir gün.
Und da unsere
Evet, bugün Almanya'da iki eyalette eyalet meclis seçimleri yapıldı ve sonuçlar gördüğünüz gibi iki eyalette de yaklaşık %5 puan arttırdı sağcılar ve bu henüz yerel seçimler. Üstelik bu seçimlerin ikisi de biri Bavyera eyaletinde, biri Hessen eyaletinde. Bu eyaletler Almanya'nın batısında. Aslında sağcılar AfD doğuda daha da güçlü. Yani oradaki seçimleri artık düşünün, burada bu şekilde bir sıçrama yaptılarsa. Üstelik şu andaki hükümetteki parti SPD Hessen eyaletinde %4,7 puan düşürdü. Aynısı diğer eyalet, Bavyera eyaleti için de geçerli. En azından puan düşürdü. Aynı oranda değil. Bu onlar için tabii ki geçen aylarda, geçen bir iki senede yaptıkları siyasetin sonuçları, politikanın sonuçları. Halk rahatsız, halk memnun değil, halk memnun değil, isyanda. Üstelik Yeşiller de bu iki eyalette çok büyük puan kaybettiler. Onların kaybettikleri puanlar bu iki eyalette de sağcılar kazandı. Bakalım büyük seçimlerde neler olacak? Bu sonuçlar tabii ki bir tahmin veriyor, tahmin yürütebiliyoruz.